Kendinizi başka bir zamanda düşünün. Kocaman bir okyanusu aşmak için gemiye bindiğinizi hayal edin mesela. Arkada bıraktığınız her şey, alıştığınız sokaklar, selam verdiğiniz komşular, evinizin kapısındaki o tanıdık gıcırtı. Hepsi ağır ağır küçülüyor. Ufukta nokta olup kayboluyor. Önünüzde ise bambaşka bir dünya. Tehlikeler, bilinmezlikler. Ama aynı zamanda belki de hayatıma yeniden başlarım diye içinizden geçirdiğiniz o kocaman umut. Sonra bir gün geri döndüğünüzde yüz on beş insanın birden yok olduğunu görüyorsunuz. Ne bir ceset, ne bir ayak izi, ne devrilmiş bir çadır direği. Hiçbir şey. Sanki o yüz on beş can rüzgarın içinde eriyip gitmiş. Bugün Amerika tarihinin en sinir bozucu, en tüyler ürpertici kayboluşunun peşine düşeceğiz. Roanoke Kayıp Kolonisi. bin beş yüz doksanda Vali John White'ın kumsala adımını attığı o an hissettiği sessizlik yüzyıllar boyunca insanları yiyip bitiren soruların kapısını açtı. Peki bu gizem nerede başladı? Şimdi gelin bizi bu kayboluşa sürükleyen o yolculuğun en başına bin beş yüz seksen yedi yılına dönelim. on altıncı yüzyıl İngiltere'sinde herkesin dilinde tek bir hayal vardı. Yeni dünya. Kraliçe birinci Elizabeth'in gözdesi Sir Walter bu hayalin peşine düşenlerin başını çekiyordu. Yeni topraklar, yeni fırsatlar, İspanya'ya karşı üstünlük. Hepsi bir okyanus yolculuğuna bakıyordu. bin beş yüz seksen yedide tam yüz on beş kişilik bir grup, kadın erkek çocukların olduğu aileler bugün Kuzey Karolina sınırlarında kalan Roanoke Adası'na doğru yelken açtı. Hepsi belki kaderimiz burada değişir diyerek çıktılar yola. Koloninin başında da yönetici ve aynı zamanda çok yetenekli bir ressam olan John White vardı. Ve orada tarihe geçen bir şey oldu. Virginia Dare, Amerika'da doğan ilk İngiliz bebek dünyaya geldi. Bu doğum o küçük koloninin içindeki umudu ikiye katladı. Ha, işte burası yeni yuvamız olacak dediler. Keşke her şey düşündükleri gibi gitseydi. Her şey umutla başlamıştı. Ama hayat bazen insana hiç beklemediği yerden çelme takar. Koloni daha nefes alamadan sorunlar birer birer ortaya çıkmaya başladı. Kış sertti, toprak cimriydi. Yerel kabilelerle ilişkiler pamuk ipliğine bağlıydı. Erzaklar daha ilk yılda tükenme noktasına geldi. Roanoke kağıt üzerinde harika görünüyordu ama gerçek bambaşkaydı. Toprak verimsiz, içme suyu kıt, tarım neredeyse imkansızdı. Yani buraya yerleşelim demek aslında en baştan bile bile zora koşmaktı.
Üstüne bir de yerlilerle ilişkiler bozuldu. Başta karşılıklı yardımlaşma vardı. Ama İngilizlerin sürekli yiyecek istemesi, hatta bazen zorla almaya kalkması ortalığı gerdi. Yerliler kapılarını kapattı ve koloni iyice sıkıştı. Yiyeceklerini üretecek insanlar bile yoktu. Çünkü kolonide doğru düzgün çiftçi yoktu. Çoğu asker, zanaatkar ya da bilim insanıydı. Toprak zaten izin vermiyor, insanlar da bilmiyordu onu nasıl işleyeceğini. Yetmedi, kıtlıklar, fırtınalar, kötü hava, ne ararsanız hepsi geldi. Koloniciler daha ilk adımda duvara tosladılar. Ve sonunda Vali John White'a baskı yapmaya başladılar. Böyle dayanamayız. İngiltere'ye dön ve yardım getir. White'ın başka çaresi kalmamıştı. Kalbi paramparça olsa da kararını verdi. İngiltere'ye dönecekti. Arkasında ise en değerli varlıklarını bıraktı. Kızını ve yeni doğmuş torunu Virginia Dare'i. Koloniden ayrılmadan önce kolonistlere söz verdi. Merak etmeyin, uzun sürmeyecek. En kısa zamanda döneceğim. Ama hayat bazen insanın planlarıyla dalga geçer. White, İngiltere'ye vardığında ülke İspanyol armadası yüzünden savaşın eşiğindeydi. Tüm gemilere el konuldu. White'ın İhtimal var. Croatoan kabilesine katıldılar. En mantıklı görünen ihtimal bu. Kolonistler açlıkla, yoklukla baş edemeyince güneydeki dost Croatoan kabilesine katılmış olabilirler. Yıllar sonra bazı kabilelerde mavi gözlü, hatta İngilizce kelimeler söyleyen kişilerin görüldüğü bile anlatılır. Belki de aslında hiç kaybolmadılar. Sadece başka bir hayata karıştılar. Düşman kabile saldırısı. Bir başka ihtimal de düşman bir kabile tarafından yok edildikleri. Ama ortada tek bir çatışma izi bile yok. O yüzden bu biraz zayıf bir teori. Bölgelere göç. Belki de başka bir yere, örneğin Chesapeake Körfezi'ne gitmeye çalıştılar. Ama yol boyunca salgın, açlık, fırtınalar onları birer birer tüketti. Bu ihtimal belki de en hüzünlü olanı. Bunca ihtimale rağmen gerçek hiçbir zaman kesinleşmedi. Bu da Roanoke'u bugüne kadar taşınan bir muamma haline getirdi. Roanoke kayıp kolonisi, Amerika'nın kuruluş hikayesine gölge gibi düşen bir sır. yüz on beş kişinin akıbeti hala bilinmiyor. Ne bir mezar bulundu, ne bir günlük, ne de geriye dönüp biz şuradayız diyen bir iz. Sanki dünya o insanları bir gecede yutuvermiş gibi. Belki de bir kabileyle kaynaşıp yeni bir hayata başladılar. Belki de tarihin karanlık bir sayfasında sessizce yok oldular. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Roanoke'un insanları gerçekten Croatoan yerlileriyle yeni bir başlangıç mı yaptı? Yoksa hiç beklenmedik daha karanlık bir şey mi yaşandı? Yorumlarınızı mutlaka yazın. Çünkü bu gizem konuşuldukça yaşar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.